Günaydın.
Günaydın abicim.
Abi nerede kaldın çok merak ettik ya.
Boş ver. Tamam, hazır mı ballar?
Hazır abi. Tepsi tas tamam.
Belgeler falan da tamam abi ama geç kalacağız. Çıkmamız lazım.
Ee, Yaren nerede?
Onu hiç uyandırmadım abi. Şimdi bir de mekana Malatyalı gelecekmiş.
O herifin defterini düreceğiz abi. Sana da aşk olsun ama abi ama. Karşına söylemiyorsun, evladına söylemiyorsun.
Dediğim gibi dizdiniz değil mi?
Aynen abi, her şey hazır. İçeri gitmeye hazırız.
Aman. Alo.
Alo Kandemir abi. Ceyhun ben.
Efendim Ceyhun.
Ya kusura bakmayın rahatsız ediyorum da. Benim sizinle konuşmak istediğim bir mevzu var. Bugün bir ara bana uğrayabilir misiniz?
Olur Ceyhuncuğum, tabii uğrarım.
Ne oldu abi? Ne diyor?
Ne bileyim, bana uğrasana diyor. Hadi.
Ya Kandemir abi. Ya şimdi bana kızacaksın da şu böcek işi ne oldu abi?
Ba, sen kal babacığım ha.
Nasıl kal?
Kal kal kal. Kal babacığım sen. Kal.
Burada mı kal? Kal dedi burada.
Kal sen orada.
Oğlum sen de geleyim.
Kal kal.
O... Nasıl kal ya? Hı? Sen de geleyim ya.
Gelme gelme, boş ver kal.
Ne yapacağım ben burada?
İsfendiyar Bey, istediğiniz gibi hazırladık balları.
Görelim bakalım.
Thomas?
Ya, willkommen.
Yalnız bırakın insanı, bir arı gelse gerçekten gerçeğiyle arasındaki farkı ayırt edemez.
Gurbetimizin en güzel çakma balı. Bak şunun tadına bak ya.
Nasıl? Gerçek bal gibi akıyor değil mi? Böyle.
Şöyle bir tane daha ver bakayım, şöyle arkadan olsun.
Tabii abicim. Nereden istersen hemen veriyorum.
Çok güzel değil mi ama birincisi çok güzeldi.
Buyur abicim. Bu da ikincisi. Oh, afiyet bal şeker olsun.
Yalnız artık daha da fazla yemeyelim çünkü sahte olduğu için motoru bozar. Hani olur ya böyle patates çuvalını ağzına kadar...
Aa, İsfendiyar Bey, o zaman artık içeri geçip imzaları atalım.
Bir dakika. Son bir test daha var.
Hay hay.
Yaren merhaba. Dalgınsın biraz, hayırdır?
Ee, Hayat abi işe gidiyordum da ben. Böyle kafam dolu herhalde, hesap kitap filan.
He, sizinkiler evde yoksa?
Ee, evde evde. Bizimkiler evde abi.
He, yahu işte biz de Cemile ile size gelmeye çalışıyorduk biliyorsun ama korkuyor, gelemiyor kendisi, çıkamıyor evden. E işte yani her başarılı erkeğin arkasında bir kadın olur derler ama benim karım Cemile. Şimdi ben başarısız olmayayım da ne yapayım yani?
E, tamam Hayat abi, o iş bende, ben halledeceğim onu inşallah.
He, he sağ olasın, sağ olasın.
Araba hazır. Buyurun gidelim.
Senin ne işin var burada ya? Ee, tamam tamam ben geliyorum şimdi, geliyorum.
Hayrola Yaren, şoför mü tuttunuz?
Ee, Hayat abi onun gibi bir şey oldu. Evet de benim çok acelem var. Kusura bakmazsan ben bir çıkayım.
Bunlar da böyle nasıl bir aileyse artık kendilerine şoför tutmuşlar ya. Bunlar altınları buldular da yiyorlar mı acaba? Yani nasıl bir aile? Böyle artık artı on üç mü, on sekiz mi, genel izleyici mi hiç çözemedim.
Ee, biz her şeyi hazırladık. İmzalı sözleşmemiz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Acele yok. Oğlum bir kavanoz bal getir bakayım bana.
İsfendiyar abicim, biz zaten bütün test sonuçlarını almıştık. Şimdi niye bir daha test yapıyoruz?
Oralı Muhittin'i getirin bana!
Yetkili ağız deyince sizin aklınıza ne geliyor? Hı? Devlet erkanı, müdür falan. Değil. Bu ülkedeki en yetkili ağız Muhittin amcanın ağzıdır. Göster Muhittin amca ağzını. Muhittin amcadaki damak tadı hiç kimsede yoktur. Ben sahte gıdalarımı piyasaya sürmeden önce mutlaka Muhittin amcaya bir tattırırım. Bir keresinde bir içki tadımında kaybetti. İş kazası.
Ne iş kazası canım? Basbayağı cinayet. Ölüyordum az kalsın ya.
Buyurun. Hep beraber Muhittin abinin stüdyoya gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?